Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Xiaomi'nin bir Wi-Fi kamerasının kurulumunu yapacağım. Xiaomi Mi Home Security Kamera olarak geçiyor. 360 derece dönebilen 1080p çözünürlüğe sahip bir kamerası. Bunu da yanına koydum. Bu benim kendi kullandığım kamera. Bunda da bir arıza vardı. Şirkette insan kaynaklarında çalışan bir uzmanımız getirdi bunu bana. Arızasını giderir misin diye. Arızası şuydu. Turuncu ışık yanıp sönüyordu. Bu arızanın sebebi de şöyle. Cihaza bir yazılım güncellemesi gelmiş. Yani biz buna firmware update ediyoruz. Bu yazılım güncellemesinden sonra yazılım güncellemesinden sonra değil, yazılımı güncellerken fişini çekmişler. Bakın şu arkada güç kablosu var ya. Güç kablosunu çektikleri için yazılım güncelleme yarım kalmış ve cihazın hani çalışamaz hale gelmiş bunun sonucunda ve turuncu ışık yanıp sönüyordu. Ben bunun çözümünü sağladım. Bunun çözümüyle ilgili farklı bir video yapacağım. Hani bunun çözüm videosuna da şey yazarım. Xiaomi Mi Home Security Kamera, artık neyse modeli, onu yazarım. Firmware update sırasında yarım kalırsa ne olur? Ya da şey yaparım, hani yazılım güncellemesi sırasında elektrik kesintisi diye başlık atarım muhtemelen. Yazılım güncellemesi sırasında elektrik kesintisinden dolayı arızaya düşmüştü. Bunun arızasını giderdim. Bakın şu içinde sim kartı var. Şimdi bugün size kurulumunu anlatacağım. Muhtemelen bu kamera şu an farklı bir telefonda kurulu. Ve ben bu farklı telefonda kuruluyken yazılım güncellemesini yaptım. Ve içine yeni bir SD kart yaptım. Eğer bu telefonu kurabilirsem şu an bunun yazılım açıdır ve kurulumları adım adım işleyeceğiz. Çünkü neden bunun firmware güncellemesini böyle SD kart takarak yaptıysanız eğer ve bu firmware güncellemesinden sonra sıfırlayıp kamerayı başka bir telefona kurabiliyorsanız bunun açığıdır diyebilirim. Yazılım açığıdır diyebilirim. Bu benim kullandığım kamera 360 markası. Ben bunu biraz araştırmıştım. Bu bence daha iyi. Hatta mesela bunda komple şöyle kapanabilme özelliği falan var. Benim çok hoşuma gidiyor uyku modunu alınca. Bunun ikisinin farkını da farklı bir videoda anlatacağım. 2 dakika olmuş. Kuruluma geçelim. Kurulum için ilk önce ben bunu sıfırlamam gerekiyor. Arkada bir reset kısmı var. Bakın şöyle reset yazıyor üstünde. Reset butonuna basarak cihazımı sıfırlayacağım. Bu arada kurulumdan önce şunları söyleyeyim size. Şu güç kablosunu takacaksınız. Bakın şu arkada bir güç kablosu var ya. Şarj kablosu bildiğiniz microSD. Bunda da var aynı şekilde. Farklarını da görmüş olun. Süs olarak durmasın sadece. Ve bunun içine bir SD kart takacaksınız. SD kart takmadan da kurulum yapabilirsiniz. Cloud üzerinden çalışabilir veya sadece canlı izleme yapabilirsiniz. Eğer cloud üzerinden çalışmıyorsa yani cloud veya SD kart kullanmıyorsanız geri dönük kayıt izleyemezsiniz. Yani bu kuruluma engel değildir. Çünkü içinden SD kart çıkmıyor. Kurulum sırasında problem yaşayabiliriz diye düşünmeyin. Yani kurarsınız, sadece canlı izleme yaparsınız. Kayıt almadığı için geri dönük izleyemezsiniz. Reset tuşuna basılı tutuyorum. Cihazımı sıfırlayacağım çünkü. Şöyle basalım.
Reset complete. Device booting. Please wait.
Evet. Cihazı sıfırlayacağım şimdi ve bu adımları takip edeceğim. Bu arada ışığı mavi yanıyor. Turuncu gibi görünüyor ama ışık mavi. Onu söyleyeyim. Evet, şu an tam maviye geçti. Yapmamız gereken işlemleri sırasıyla sizlere anlatayım. Öncelikle Google Play'e giriyorsunuz. Şöyle girelim tekrardan. Bakın Play Store'a giriyorsunuz. Benim telefonum Android. Siz Android değil de farklı bir telefonda kullanabilirsiniz. Bu arada devirdik. Bu kendine şu an
Scan code to pair device.
ayar yapıyor.
Waiting for connection.
Şimdi Play Store'a girelim. Bu uygulamasını indirelim biz önce. O arkada stabilizasyonunu yapsın. Adım adım kurulumunu yapacağız. Play Store'a giriyoruz. Şuraya Xiaomi Mi Home'dan şey yazalım ya. Xiaomi
Waiting for connection.
Home Mi miydi ya? Home Mi'ydi uygulamanın ismi. Bir türlü yazamadık. Home Me değil de Mi Home. Home Me yazınca da çıkar zaten. Mi Home uygulamasını açıyoruz.
Waiting for connection.
Burada kabul edeceğiz bunu. Sözleşme koşullarını. Hani başka zaten şansınız yok. Kabul etmeden kullanamazsınız. Açtık. Burada dil seçeceğiz. Cihazın Türkçe dil desteği var zaten. Türkçe dilini seçeceğiz burada.
Waiting for connection.
Türkiye seçiyoruz. Burada konum bilgisi vesaire. Konum bilgisi vermeyelim. Depolama. Yani hepsini tümünü seçelim. Sonraki diyelim. İzin ver diyorum. Siz onları okursunuz. Burada bunlara izin vereceğim çünkü şu an size tam anlamıyla kullanmasını vereceğim.
Waiting for connection.
Oturum aç diyorum. Kendime bir hesap açmam gerekiyor. Bir kendime Mijia'da bir hesap açacağım. Bunu nasıl yapacağım? İsterseniz Facebook'ta girebilirsiniz. Fakat ben yeni bir hesap oluşturacağım. Bölge Türkiye. E-postamı gireceğim ve Mi hesabımı oluşturacağım. Bunu da kabul ediyoruz. Telefon numarası kullanarak da hesabınızı oluşturabilirsiniz.
Waiting for connection. Waiting for connection.
Ben hesabımı e-posta kullanarak oluşturacağım.
Waiting for connection.
Mail hesabı oluşturmak çok basit. Burada diyor ki Mustafa Kum YT bilmem ne adresinize gönderdik diyor. E-postanızı şimdi kontrol edeceğiz. E-postanızı kontrol ettiğinizde bir aktivasyon mailinin geldiğini göreceksiniz. Active account diyoruz mailde. Ben şu an bilgisayarda açık bu arada. Şu an hesabım aktive oldu. Sign in yapabilirim. Evet, kayıt işlemimizi tamamladık. Zaten çok basit bir şey. Maile bir aktivasyon kodu geliyor. Şimdi cihaz eklemede tıklıyoruz. Cihaz eklemede burada bir ton cihaz var. Bizim ekleyeceğimiz cihaz şu, zaten buldu. Diyor ki yakındaki Bluetooth cihazlarını bulmak için Bluetooth'u etkinleştir diyor. Etkinleştirelim Bluetooth'umuzu. Zaten şu an bakın bir cihaz buldum.
Bu arada en son şu işlemi yapın ya. <laughs> Arkadaşlar şunu sıfırlama işlemini en son yapın ya da fişini çekin. Ben yerine yarım kalmasın diye fişini çekmek istemedim. Şu an bakın şu cihazı buldu. Aynı ağdayız. Burada kalsın. Burada bir parola girmemiz gerekiyor. Ben bu bilgisayar mühendisliği SSID'min parolasına girmem gerekiyor. Cihazı buldu. Cihazın kurulumu zaten basit. Parolamı girdim. Tekrardan Wi-Fi'nin parolasını istedi benden. Güvenlik geleceği. Sonraki diyoruz. Şu an bakın kare kod. Diyor ki QR kodu başarıyla tamamlandığını duyarsan işaretle ve sonraki adıma geç diyor. QR kodu biz ne yapacağız? Kameramızı okutacağız. Yani bu gördüğünüz QR kodu.
Waiting for connection.
QR kodu okutuyoruz. Hadi geri çekelim. Ne diyor? Bu arada ekranda talimat var. Uzaklaştır, yakınlaştır talimatı var. Şu talimatı takip edeceğiz. Yani şu ekrandaki talimat. QR kodu kameraya doğrudan yaklaşık 15 santim uzak tutun diyor.
Waiting for connection.
Bakın şu an okudu.
Code scanned successfully.
Şu an okudu.
Connecting. Please wait.
Evet.
Connection to Wi-Fi completed. Pairing to account completed. Device online.
Zaten duyuyorsunuz. Device'ı ekledim diyor. Mobil ağ düzgün bir şekilde çalıştığına emin olun diyor. Çalışıyor ağım. Yani internetimde herhangi bir problem yok. Kurulum standart. İlk defa kurmama rağmen rahat bir şekilde kurabiliyorum. Oturma odası, yatak odası, yemek odası, tuvalet, banyo artık neyse onu soruyor size. Yatak odası diyeyim ben buraya. Gerçi çalışma odası hem aynı zamanda burası. Dinlenme, bodrum, balkon neyse yatak odası diyelim. Birden fazla seçemiyorsunuz. Cihazınızı daha kolay bir şekilde yönetin. Yani hangi oda olduğunu yazabiliyorsunuz veya kendiniz bir isim belirleyebiliyorsunuz. Bu da neden evinizde birden fazla bu cihazdan olabilir. Nerede olduğunu görmek için. Ben yatak odasını seçtim. İleri diyorum. Ve burada cihaz şey diye geçiyor. Cihazı yeniden adlandırabiliyorsunuz. Mi Home Security Kamera 360 derece diye geçiyor. Sonraki diyorum. Kurulumun ne kadar basit olduğunu görmeniz adına. Burada bakalım neymiş. Yalnızca bu cihazı paylaş, evi paylaş diye seçenekler bulunmakta. Başlayalım. Kabul ediyoruz. Evet, kameramız çalıştı. Şu an izleme yapabiliriz. Gördüğünüz gibi. Etrafı şöyle bir göstereyim size. Diğer kameramızı görüyor. Çözünürlüğü gayet iyi. Şeye göre sanki bir tık daha iyi gibi ama çözünürlüğü çok da fark yok arkadaşlar. Hareket hızı vesaire gayet iyi.
Şu tarih olayı şey olmuş. Gerçi çok da abartılacak bir şey yok ya, çözünürlüğü 360'ta da gayet iyiydi. Yani kurulumumuz bu kadar. İçinde SD kartımız bulunmakta. SD karttan geri dönük kayıtları izleyebiliyoruz. Bu arada ben bunu şey deneyeceğim. Hani güvenlik nedeniyle bir telefonda kuruluyken başka bir telefona kurabiliyor muyuz? Onu deneyeceğim. Şunu şöyle alayım. Daha şöyleyken çevirelim. Gayet akıcı. Şöyle çeviriyoruz, görüyorsunuz. Şöyle indirelim. Güzel. Şimdi ne yapalım sizlerle beraber? Cihazın genel özelliklerine bakalım değil mi? Şu an birlikte. Bir geri yapalım. Cihazın genel özelliklerine hatta farklı bir video bahsedeyim. Kurulumu gördüğünüz gibi oldukça kolay. Reset butonuna bastık, cihazımızı resetledik. Sıfır aldıysanız reset butonuna basmanıza gerek yok zaten. Otomatik şey olacaktır. Hani kurulum ekranına girecektir. Kare kodu okutuyorsunuz ve kurulumu tamamlıyorsunuz. Oldukça basit gördüğünüz gibi. Şuradan kayıt alabiliyorsunuz. Şuradan fotoğraf çekebiliyorsunuz. Çeşitli özellikleri bulunmakta. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında yine sorabilirsiniz.